Amerikan polisi tüm tepkiye ve protestolara rağmen renk, ırk ayırt etmeden orantısız şiddet uygulamayı sürdürüyor. Şüphelendikleri genci yakalayan polis önce tabancasıyla başına defalarca vurdu. Ancak hırsını alamamış olacak ki gencin yakarışlarına rağmen bir de boğazına sarıldı.
Get on your face! Get on your face!
Okay, okay.
Amerikan polisi çirkin yüzünü bir kez daha gösterdi.
You move, I will shoot you.
Do it.
Do not move.
I didn't do anything. <laughs>
Son kurban bir siyahi değildi belki ama Colorado polisi Carl Vinson'a da çok zor anlar yaşattı.
You're killing me. You're killing me.
Bir eve izinsiz girdikleri iddia edilen gençlerden ikisi polisi görünce kaçtı.
Put your hands out in front of you. Hands all the way out.
I can't breathe.
Şüpheli başına silah dayanınca durumun ciddiyetini fark etti ama masum olduğunu söylemesi şiddetin önüne geçmedi.
Stop fighting!
Help! Help!
Vinson silah darbeleriyle kanlar içinde kaldı.
Okay, okay.
Roll over on your face!
You're killing me.
You move, I will shoot you.
Do it.
Do not move.
I didn't do anything. <laughs>
İnfiale yol açan görüntüler sonrası iki polis de tutuklandı.